Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Aynı enerjimle, aynı bilgimle, aynı sevgimle her zaman burada anlatıyor olacağım. Sizlerin desteği, sizin bana olan güveniniz her şeyden önemli. Çok teşekkür ediyorum. Gelen güven, ilgi, talep öyle güzel ki ne diyeceğimi inanın ki şaşırıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bugün konumuz detoks. Hocam en etkili detoks nasıl yaparız hocam? Detoks hakkında konuşan birçok uzman var. Kafalar karışık. Biri diyor A, biri diyor B, biri diyor C. Hocam detoks nedir? En etkili detoksu nasıl sağlarız diye bana çok soruyorsunuz. En etkili detoks nasıl yapılır ve en etkili detoks etkisi yaratan besinler nelerdir? Şimdi bunları size tek tek bu videoda anlatıyor olacağım. Lütfen sorularınız olursa yorumlara yazmayı ve bu videoları daha çok izleyebilmeniz için benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detoks vücuda şehir hayatından, stresten, yaşamın getirdiği toksinleri vücudumuzda biriktiriyoruz. Mesela kabız olmak da vücudu inanılmaz toksinleştiren bir şey. Kabızsın. Vücudunda bir sürü atığı biriktiriyorsun. Yani ne yapman lazım? Detoks yaratman lazım. Detoks vücudu kötü, pis maddelerden arındırmak gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu konu hakkında oldukça soru alıyorum. Hocam detoksu biz kilo vermek olarak biliyoruz ama yanılıyoruz. Kilo verme çok ayrı, detoks ayrı. Mesela detoks şöyle düşünebilirsiniz. Sabah kalktınız, her yeriniz ödem. Onu da bir detoks yapmanız gerekli. Yani vücutta bir şeylerin ters gittiğinin göstergelerini aslında detoks programları uygulayabilirsiniz. Kaç hafta? 15 gün uygulayabilirsiniz, bir hafta uygulayabilirsiniz, bir ay boyunca uygulayabilirsiniz. Bunların etkileri tamamen size bağlı. Şimdi aslında vücut çok akıllı. Neden biliyor musunuz? Vücut bir şeyler ters gittiğinde hemen kendi elinin altına koyup vücuda otofaji sağlıyor. Yani diyor ki eskiler git, hemen yenileri gel diyor. Burada en iyi detoksu yaratan şey otofaji. Otofaji demek ki yani burada ölen hasarların yerine yenileri gelmesi bizim için oldukça önemli. Yani öldü, bitti, vücut hücreleri tamamen kullanılmaz hale geldi. Vücut bunu atıyor. Neden atıyor? Yerine daha güzel, daha yenileri gelsin diye. Yani vücut kendini yenilebiliyor. Düşünebiliyor musunuz ya? Vücut bizden akıllı. Sen kötü bir besin yediğinde vücut hemen bunu kendi kendine sen bir şey yapmadan, sen telafi etmeden, vücudun sadece hemen bunu telafi etme moduna alarak o kötü besinlerini, kötü etkilerini topluyor, topluyor, topluyor ve onları vücuttan atıp yerine hemen yeni atıklar getiriyor. Yeni hücreler meydana geliyor. Ama tabii ki de unutmayın, her yediğiniz kötü besin, yaptığınız bedeninize her kötülük vücudunuzda bir hücrenin ölmesine sebep oluyor. Yani iyi hücrelerin ölmesine sebep oluyor. Yani mesela kabızlık, kilo almak, sürekli stres altında olmak, işte bunlar hep bir belirti. Saç dökülmeleri, tırnakta incelmeler, cilt kurumaları, bunlar hep aslında bir belirti. Peki hocam en güzel detoksu nasıl yaparız hocam diyorsunuz değil mi? Bence en güzel detoks ne biliyor musunuz?
Aralıklarla yemek yiyeceğiz. Vücudu oruç tutuyormuşçasına aç bırakacağız. Mesela çok kaçamak yaptığınız bir gün diyorum ki ben mesela o gün çok yiyeceksiniz. Ya kafaya koydum hocam o gün benim doğum günüm var, bir şeyim var, ben o gün çok yiyeceğim. Ye bir tanem. Ye hayatım. Ben yeme demiyorum, bir tanem ye ama o gün tek öğün yap. İstediğin kadar ye o serpme kahvaltı ama sonra vücudu aç bırak ki, çünkü açken hücreler daha güzel çalışıyor. Vücudun fizyolojisi bu şekilde. Bunu ben söylemiyorum. Bilim söylüyor, guideline'lar söylüyor. Vücut diyor ki ben açken, sistem boşken, vücuda besin girmiyorken daha iyi bir işlev görürüm, daha iyi çalışırım diyor. Yani hücrenin çalışma mekanizması böyle. Açlıkta, özellikle gece açlığında, özellikle akşam yemeğini ne kadar erken bitirirsek o kadar çok iyi çalışıyor. Yani ne yapacağız? Aralıklı oruç. Yine kurtarıcı. Bakın detoks etkisi yaratır. Aralıklı oruç, uzun süreli açlıklar. Ara sıra bazı günler tek öğün beslenmek en güzel otofaji sağlayacaktır. İkinci yapacağınız şey ise protein alımını azaltacağız. Neden hocam? Ben yüksek protein daha çok doyuyorum. Yok öyle bir şey. Proteinin fazlası atık demek. Her bir protein yediğimizde onun bir ham maddesi, atık bir ham maddesi var. Biliyorsunuz ki protein en çok sindirimi zor olan besinlerden. Hele ki bir kırmızı etse. İçinde nitrik oksit var. Vücudu, hele ki bunu kadınların sindirmesi oldukça daha zor. Hadi erkeklerin biraz daha kas oranı yüksek, daha çok metabolizmaları hızlı ama kadınların sindirimini oldukça daha çok yavaşlatıyor. O yüzden protein alımını azaltacağız. Şu hatayı çok yapıyoruz. Salçalı et, salçalı kıymalı sebze yemekleri, et yemekleri burada değil. Bakın burada fizyolojiye uygun olan sebze, bamya, taze fasulye, brokoli, lahana, tiroidleriniz varsa bu lahana grubu ailesine biraz daha çok dikkat edin. Taze fasulye, bamya, börülce atıyorum. Bunları tüketeceğiz. Burada sebze istiyorum, ıspanak istiyorum, ebe gümeci istiyorum. Yani burada yeşilliklere yer vereceğiz. Protein alımını azaltacağız. Üçüncü yapacağımız madde ise uyku. Şimdi ben gece açlığı dedim, aralıklı oruç dedim ama iyi bir uyku da çok önemli. Biliyorsunuz ki ülkemizde şu an uykusuzluk sorunu var. Çoğu kişi uyumak için melatonin takviyesi alıyor. Ama hiçbir işe yaramıyor. Çünkü neden? Melatonin takviyesi hiçbir şey ilk zamanlar işe yarasa da bir ay, iki ay sonra etkisini kaybediyor. Çünkü neden? Vücut buna da alışkanlık gösteriyor. Vücut her şeye alıştığı gibi bu hapa da alışacak. Biliyorsunuz ki o yüzden uykusuzluk da çok kötü bir aslında vücuda aynı zamanda bir toksin biriktirme sebebidir. O yüzden karanlık bir ortamda melatonin yüksek olan besinlerden beslenmek oldukça etkili olacaktır. Zaten melatonin de iyi besinlerde var, merak etmeyin. Bunları sağlayabilirsiniz. Mesela avokado çok güzel bir melatonin kaynağına baktığımızda. Kakao mesela çok güzel bir aynı zamanda melatonin kaynağı.
Yani burada iyi bir uyku çok önemli. Stresi azaltıp şu beyni dinlendirmeniz önemli. Hangi saatlerde? Gece 10.30, sabah 5, gece 11 diyelim ya da biz o saatlerde uykuda olmanız çok önemli. İyi bir uyku da size yine detoks etkisi yaratacaktır. Suyu ihmal etmiyoruz. Su olmayan bir vücutta detoks değil, yani detoksun D'si yapılmaz. Su olacak ki vücut kirleri atacak. Nasıl bulaşıkları yıkarken suyla yıkıyorum. Vücut da kendini yağları parçalarken, o pis maddeleri götürürken suyla götürecek. Yani sen susuzluk yaşatırsan vücuda, vücut o toksinleri vücuttan yeteri kadar atamaz. Atsa da yani kendinden götürür, yine kendinden fedakarlık yapabilir. Vücut ne kadar kendinden fedakarlık yapabileceğiz? Yani su olmazsa olmaz. Su bizim için en önemlisi. Her konuştuğumuzda biliyorsunuz ki tükürükle bile detoks yapıyorum, nefesle yapıyorum, tuvaletle bir detoks yapıyorum. En güzel detoks. Kabızlıktan kurtuluyorsun. Yani kabızsan detoks yapamazsın. İyi su içmiyorsan detoks yapamazsın. İyi nefes almıyorsan detoks yapamazsın. İyi beslenmiyorsan detoks yapamazsın. Olmaz. Bunların tümü bir bütün. İyi nefes alman lazım. Burundan alıp ağzından vermen gerek. Bunlar çok çok önemli. O yüzden burada iyi su içmen oldukça önemli. Bir diğer yöntem masaj. Masajın da hareketleriyle bazı pelvik kasları uyarıyor. Bu şekilde de hatta lenf masajları vardır. Bu şekilde de iyi bir ödem atmayı sağlayabiliriz. Çünkü oradaki kasları ve adaleleri aslında uyarıyoruz. Bu da güzel bir size detoks etkisi yaratabilir. Şimdi ben size hocam detoks yapalım hem de bize en etkili besinler neler diye soracaksınız dedim. Ben de onun için size güzel bir çay tarifi hazırlamak istedim. Sizi unutur muyum, hemen hazırladım, yanıma getirdim. Bir diğer madde ise en iyi detoks da soğukta yapılır. Soğuk duş, soğuk ortam vücuda en güzel detoksu sağlayacaktır. Soğuk olması ortamın oldukça önemli. Şimdi hocam detoks etkisi olan en etkili besinler neler bana diye çok soruyorsunuz. Ben de o besinlerle işte size bir çay tarifi hazırladım. Tarifimle birlikte geldim. Tarifsiz bırakacak değilim sizi, biliyorsunuz ki. Her zaman buradayım bilgimle. Sorun, ben anlatmaya canı gönülden. Çok seviyorum, işimi çok seviyorum. Buradan sizlere ulaşabilmek mükemmel bir duygu. Faydalı olabilmek insanlığa, sizlere ne kadar güzel bir duygu. Bir bilseniz yani ben o kadar mutlu oluyorum ki. Hiç yorulmuyorum, çalışıyorum, sizleri seviyorum çünkü. Şöyle güzel bir çay tarifi hazırladım. Ne koydum buna? Hemen şöyle göstereyim bir yandan. Şimdi ben buna 1 litre kaynar su ekledim. İçine maydanoz. Biliyorsunuz maydanoz çok etkili. İçine C vitamini var çünkü. C vitamini. Limon koydum. Bir de doğal 2 yemek kaşığı elma sirkesi.
Aynı zamanda da bir yemek kaşığı çörek otu yağı ekledim. Ve içinde de 2-3 tane de karanfil var. Karanfil de aynı zamanda ödem atımında oldukça etkili. Ben bunu günlük yapacağım. Detoks kaç gün sürdürüyorsam bu saydıklarım bir diğer maddeleri uygularken bu çayla da aynı zamanda detoksumu destekleyeceğim. Bu çayı yaparsanız detoks etkisine girmesini vücudun daha çok kolaylaştırırsınız ve daha çok hızlandırmış olursunuz. O yüzden detoks deyip geçmeyin. Çoğunu bilmiyoruz. Detoksu farklı programlar zannediyoruz. Sadece kabakla, 2 tane kabakla detoks yapacağımızı düşünüyoruz. Yani böyle bir şey mümkün değil. Lütfen. Ben size en iyi detoks nasıl yapılır bu videomda bilimsel olarak sizlere anlattım. Detoks nasıl yaparız? Hatta bu arada bu detoksu kimler yapabilir? Bu söylediğim maddelerle birlikte 15 yaşını, 18 yaşını geçmiş herkes rahatlıkla uygulayabilir. Detoks deyip geçmeyin. Bilimsel yapılmalıdır. Çoğu yanlış bilgi var. Ben de burada bir uzman olarak Hatice Nur Ege'nin gözünden size detoksu anlatmak istedim. İnanın bu bilgileri o kadar çok araştırıyorum, okuyorum, sizlerin karşısına çıkacağım diye ki o kadar mutlu oluyorum ki. Umarım çok beğeniyorsunuzdur. Bu çayımızı da yapalım. Bu dediklerimi de dikkate alalım. Unutmayın, vücut zaten akıllı. Vücut zaten çok akıllı. Biz vücuda ekstra neler yapabilirsiniz onları öğrettim size. Yine aralıklı oruç diyoruz. Aralıklı beslenme diyoruz. Yine açlık diyoruz. Açlık bizi kurtaracak. Biliyorsunuz ki Japonlar da böyle. Neden Japon kadınları o kadar çok zayıf? Çünkü neden? Az yemekten yanalar. Ölmeyecek kadar. Hiç her zaman az yemekten. Onlar yaşamak için yiyorlar. Yani yemek için yaşamıyorlar. O yüzden bu mantığı kafamızdan silmeliyiz. Evet, biraz zor bu mantığı silmek. Hele ki kilolu biri için oldukça çok zor. Ama başaracağız. Bir yerden başlamak gerek. Yani günlük %1 kalori alımınızı azaltsanız bu senede ciddi kalori alımında düşüş sağlar. Çok teşekkür ediyorum. Esenle kalın, sevgiyle kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Sizin anlatmamı istediğiniz konular varsa lütfen yorumlara yazın. Severek anlatacağım. Hoşça kalın.